Şile Belediyesi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında güzel bir program düzenledi. Programda çocuklar yirmi üç Nisan coşkusunu doyasıya yaşadı.
Şile'de çocuklar yirmi üç Nisan'ı doyasıya kutladı. Şile Belediyesi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında Şile Marina'da muhteşem bir etkinlik düzenledi. Birbirinden güzel atölyeler, nostaljik oyunlar, spor aktiviteleri ve sahne gösterileriyle çocuklar unutamayacakları bir yirmi üç Nisan yaşadı. Programa Şile Belediye Başkanı İlhan Ocaklı da katıldı.
Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Dünyanın tek çocuk bayramı kutlu olsun. Ee, bu organizasyonda yaklaşık yirmi tane sergi alanında atölyelerle çocuklarımıza eğlenceli vakit geçirmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla ümit ediyorum sizin de gördüğünüz gibi eğleniyorlar, neşe doluyor, mutlu oluyorlar. Biz de mutlu oluyoruz. Size de teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle e, bu dünyaya bu çocuk bayramını hediye eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını da rahmet ve minnetle anlıyorum.